Çocuktum. Berber dükkanında gazete okuyan emmilerin arasında tıraş olmayı bekliyordum. Dükkan kelimesini berber için kullanırken ben de bir garip hissettim. Ama burası ara sokakta bir dükkandı. Gerçek bir dükkan. Berber, kulak kılları 5 kelin saç ihtiyacını karşılayacak kadar gür olan adamı tıraş ederken makasını elinden düşürdü. Küfürle karışık bir şeyler çıktı ağzından makası düşerken. Berber bir üzüldü, bir üzüldü. Ben bilmem kaç yıllık berberim, ilk defa makası elimden düşürdüm dedi. Herkes işi gücü bırakıp adamı teselli etmeye girişti. Yok abi bırakın beni, ben makasımı elimden düşürmüşüm dedi berber. Yani o zaman çocuk aklımla acaba abartıyor mu? Ne yani, ne olmuş makası düşürdüyse demiştim. Şimdi düşünüyorum da adam için mesleği namusmuş. Mesleğini icra ettiği aletin önemi adam için büyükmüş. Esnaf tipini geliştiremedik. Üstelik yitirdik. Yerine memur geldi. Hadi berber için makas, kasap için bıçak, terzi için iğne iplik çok önemli. Bu memur zihniyetinin namus telakki edeceği, adeta organlaşacak nesne nedir? Nesnelerimizi kaybediyoruz. Mesai çok soyut bir kavram. Yere düşemiyor bir türlü.